Bismillahirrahmanirrahim. Siyer babı 2440 Sahir el-Gamidi'den Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım ümmetime sabahın erken vaktindeki çıkışlarında bereket ver. Aleyhisselatü Vesselam bir askeri birlik gönderdiğinde onu günün başında gönderirdi. Amin ya Rabbi. 2441 Abdurrahman bin Ka'b'dan Aleyhisselatü Vesselam bir yolculuğa çıkmak istediğinde yola perşembe gününün dışında az çıkardı. 2442 Abdurrahman el-Hubili'den Abdurrahman bin Amr İbn-i As'tan Aleyhisselatü Vesselam, arkadaşların Allah katında en hayırlısı arkadaşına en hayırlı olanı, komşuların Allah katında en hayırlısı ise komşusuna en hayırlı olanlarıdır. 2443 İbn Abbas'tan Aleyhisselatü Vesselam, arkadaşların en hayırlısı 4 kişi olanları, orduların en hayırlısı 4000 kişi olanları, küçük askeri birliklerin en hayırlısı ise 400 kişi olanlarıdır. Bir ordunun asker sayısı da 12.000'e ulaştığında onlar sabredip şehit oluncaya kadar savaşacaklarına dair Allah'a verdikleri söze sadık kaldıkları sürece sayılarının azlığından dolayı yenilmezler. Evet. 2444 Süleyman bin Bureyde'den Aleyhisselatü Vesselam bir adamı bir askeri birliğin başına komutan yaptığında ona özel olarak kendisi hakkında Allah'tan korkmayı, beraberindeki Müslümanlara da iyi davranmayı tavsiye eder ve şöyle buyururdu. Allah'ın adıyla ve Allah yolunda savaşın. Allah'ı inkar edenlerle vuruşun, savaşın ama ne sözünüzde durmamazlık edin, ne hainlik edin, ne burun, kulak gibi bir uzu keserek veya göz oyarak işkence yapın, ne de çocuk öldürün. Evet. 2445 Abdullah bin Amr'dan Aleyhisselatü Vesselam, düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyin ve Allah'tan sağlık isteyin. O düşmanlarla karşılaştığınızda dayanın ve Allah'ı çok anın. Sonra şayet onlar gürültü patırtı eder, bağırıp çağırırlarsa siz susun ve onlar size yaklaştıklarında Allah'a sığınıp üzerlerine hücum edin. 2446 Suheyb'den Aleyhisselatü Vesselam Huneyn Savaşı günlerinde şöyle dua ediyordu. Allah'ım, düşmana senin yardımın ile karşı duruyorum. Senin yardımın ile hamle yapıyorum. Düşmanla senin yardımın ile savaşıyorum.
2447 Süleyman bin Bureyde'den. Aleyhisselatü Vesselam bir adamı bir askeri birliğin başına komutan yaptığında ona şunları tavsiye ederdi. Müşrik düşmanlarınla karşılaştığında onları şu üç yoldan birine çağır ve hangisinde sana icabet ederlerse onlardan onu kabul et ve onlardan el çek. Şöyle ki onları Müslüman olmaya çağır. Eğer sana icabet ederlerse onlardan bunu kabul et ve onlardan el çek. Sonra onları yurtlarından muhacirlerin yurduna geçmeye çağır ve onlara eğer bunu yaparlarsa muhacirlerin lehine olan şeylerin kendilerinin de lehine olacağını, muhacirlerin üzerindeki yükümlülüklerin kendilerinin üzerine de olacağını bildir. Eğer razı olmazlarsa onlara bildir ki onlar Müslümanların bedevileri gibi olurlar. Haklarında Allah'ın Müslümanlar üzerinde geçerli olan hükmü geçerli olur ve Müslümanlarla birlikte cihad etmeleri hariç onlara savaşmaksızın elde edilen ganimet, fe ile savaşarak elde edilen ganimetten hiçbir pay yoktur. Onlar Müslümanlığa girmeye razı olmazlarsa onlardan cizye vermelerini iste. Eğer bunu yaparlarsa onlardan kabul et ve onlardan el çek. Onlar cizye vermeyene razı olmazlarsa Allah'tan yardım iste ve onlarla savaş. Eğer bir kale ahalisini kuşatırsan onlar da senden kendilerine Allah'ın güvencesi zimmetiyle peygamberinin güvencesini vermesini isterlerse onlara ne Allah'ın güvencesini ne de peygamberin güvencesini ver. Fakat onlara kendi güvencen ile babanın güvencesini ve arkadaşlarının güvencesini ver. Aleykümselam ve rahmetullah. Çünkü kendi güvencenizle babanızın güvencesini yerine getiremezseniz bu size Allah'ın güvencesiyle Resul'ün güvencesini yerine getirmemenizden daha kolay gelir. Bir kaleyi kuşatırsan onlar da senden Allah'ın hükmüne tabi tutulmalarını isterlerse sen onları Allah'ın hükmüne tabi tutma. Fakat sen onları kendi hükmüne tabi tut. Zira sen onlar hakkında Allah'ın hükmüne isabet ediyor musun yoksa etmiyor musun bilemezsin. Ardından sen onlar hakkında dilediğini hükmet.